Bunda o ekranımız geldi. Ronaldinho, Romario, Cristiano Ronaldo, Messi. İşte böyle birazcık fantastik bir takımımız var. Defansımız çok kötü ve orta sahamız çok kötü. Orta sahamızı yenilememiz lazım. Ve sizinle birlikte bugün 100 marka parası toplayıp Kulüp Selection Chelsea'den top açacağız. Ya Mason Mount gelir ya da N'Golo Kante'yi isteriz. İlk önce Ronaldinho'muzun sözleşmesini yenileyelim. Bir saniye arkadaşlar. Yokmuş zaten. Sözleşme yenilemesi GP'mizle ödedik. Anne video çekiyorum, sus. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Annem bilmiyordu. Ay şimdi söyledik. Evet. 40 MyClub paramız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi 60 MyClub paramız kaldı. Aşağı gidiyorum. Bakalım, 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 bakalım. Oyuncu antrenmanı yaptırmamız lazım. 5 antrenörümüz var. Şu Messi'yi bir fullleyelim. Yönetim becerilerimiz olsaydı Messi'ye ofansif orta saha yetkisi verecektik ama yoktu. Ve Messi'miz fulleniyor. Bu zaten full. Lukaku'yu bir fulllemeye çalışalım. Hadi aç. Bakalım Lukaku kaç seviye olacak? 1, 2, 3. Bakalım kaç seviye olacak. İnşallah çok iyi bir seviyeye gelir. Galiba fullenecek. Dünya rekoru olabilir. Olmadı. 91 Lukaku takımımıza gel. Takımımızda. Bir saniye arkadaşlar. Yanlış yaptım. Sözleşme dinliyorum. Yetenek avcısı diyorum. Bu yetenek avcılarını harcıyorum. Geç geç. 50 MyClub paramız oldu. Kaldı 50 MyClub parası. Bir saniye arkadaşlar. Gel çabuk. Haydi. 30 maç oynasınız.
Ya. Oğlum git başımdan. Hah. Maalesef Michael'a parası kasamadık. O zaman madem bir tane menajer alalım. Bu kadar cebimiz varken. Ya da müzayede teklif edelim ya. Müzayede. Müzayede listesi. Beşiktaş bulmamız lazım. Hah, Chelsea. Mevcut oyunculara bakalım. Kante var, Hakim Ziyech var, Timo Werner var, Thiago Silva var, Jorginho var, Mason Mount var, Rüdiger var, Azpilicueta var, sol beki Chilwell var. Top açılımı yapmaya değmez. Hah, Beşiktaş bulduk. İnşallah istediğimiz oyuncuları verir. Yanlış yaptık arkadaşlar. Teklif vereceğiz. Oo, bu kadar değil. Aşağı gideceğiz. Aşağı aşağı aşağı. Bakalım en yüksek kaç? Bakalım. Neyse arkadaşlar. Zaten moralim bozuldu. Bir tane frikik golü atıp videoyu noktalandırmak istiyorum. Serbest vuruşta duran topu ve falso iyi olanla vurmanız lazım. Benim önerim bu kadar. Şimdi örneğin buradan bir serbest vuruş oldu ve imkansız bir daracı diyebiliriz. Peki nasıl atacaksınız diye söylediğinizi duyuyorum. Şöyle. Messi! Uy. Şuradan da Ronaldinho ile vuracağız arkadaşlar. Bakalım Ronaldinho mu iyi yoksa Lionel Messi mi? Diğer adıyla Leo Messi. Ronaldinho seçildi. Ronaldinho topun gerisinde. Ronaldinho. Ronaldinho.
6 tip vuruş var. 1. Ölü yaprak vuruşu. 2. Dalan şutlar. 3. Düz vurma. Düz vurmayı da şimdi göstereceğim. Böyle. Messi. Şaka indirdi. Manas orta. Ronaldo. Saçma. Bu kadarlık saçmalama yeter. Bıdı bıdıyı kesiyoruz. Ronaldinho'yla vuruyoruz. Messi. Buradan bir tane gol olur mu? Yok, olmaz. Çünkü birazcık kavis. Evet. İkonik Moment Barcelona'dan top açtım. İlk MyClub param topunda Messi çıktı. Bu Messi. Ondan sonradan da ikinci toptan Romario çıktı. Ondan sonraki gün tek atışta Ronaldinho'yu buldum. İşte böyle. Messi. Buradan atılması imkansız. Öyle yaprak da vuracağız sizin arkadaşlar. Ronaldinho Gaucho'yu seçiyoruz. Ronaldinho. Evet. Ronaldinho. Vuramıyordu. Bu. Sizce Ronaldinho mu iyi, Messi mi iyi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Messi. Çok kötü bir vuruş. Romario'nun vuruş şekline bakın arkadaşlar. Eminim birazcık sizi güldürecektir. Beşiktaş'ın gücü. Romario topun çok az gerisinde. Romario. Romario vuramıyordu. <gasps> Ne yaptın Messi? Ben oraya mı vurdum? Bu oyun. <sighs> Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi Ronaldinho'yu seçiyorum. Ronaldinho değil. Cristiano Ronaldo. Ünlü efsane. Ronaldo topun gerisinde. Ronaldo. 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 Kötü vuruş yaptım çünkü fazla verdirmemeye çalıştım arkadaşlar. Evet, Messi, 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 Messi. Çok kötü bir vuruş geliyordu.
Videolarımız 14 dakika olacaktır arkadaşlar. Hemen bir tane frikik gol atmamız lazım yoksa süre geçecek. Ronaldinho Gaúcho. Heh. Bu vuruş en iyi etkili ve çok güzel bir gol. Bakalım Messi de mi böyle olacak yoksa daha şut mu yapacak göreceğiz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Daha şut yaptı. Şimdi bakalım Cristiano Ronaldo'nun öl yaprağını yaptırabilecek miyiz? Son vuruşumuz olacak galiba. Çabuk çabuk. Evet. Cristiano Ronaldo. Bu sayılmaz. Cristiano Ronaldo ile el yaprak golümüzü atıp videoyu noktalandıracağız arkadaşlar. Ronaldo topun gerisinde. Cristiano Ronaldo. Maalesef olmadı. Videomuzun da sonuna gelmiştik zaten. Kanala abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın. Eğer bu like atar, like, abone ve bildirimleri açarsanız Among Us videosu gelecek. Hepinizi canı gönülden seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.